Bu
Harem efendim ne zaman dağıldı?
sondan mı başladı?
Sondan başlayalım.
<laughs>
Çünkü çok soru geliyor ne zamana kadar devam etti diye. Harem 1922'de dağıldı.
Evet.
1922 Kasım'ında dağılmıştır efendim.
Yani saltanat kalktığı zaman.
Evet.
Peki Abdülmecid'in haremi kalmıyor mu?
Hangi Abdülmecit?
Halife için.
Onun fazla bir şey yok. Yani orada o harem artık yok.
Ev haremi kaldı o zaman.
Efendim harem binlerce sene öncesinden gelen bu harem Çin'de, efendim Roma'da, şurada burada olan harem, çok uzağa gitmeyelim Allah aşkına, dağıtmayalım.
Japonya'da, Aztekler'de.
Aztek haremini biliyoruz.
Ya Çin dediniz.
Kendi içine gidiyor.
Çin şurası.
Evet yani şurası Çin.
Çin şurası. Bizde bağlantısı var.
Ay, ya Çin şurası oldu, inanılmaz bir şey.
Aztek'in ne bağlantısı var?
Abi dünyanın her yerinde, ya erkeğin olduğu çoğu yerde harem olmuştur.
<laughs>
Bir daha söyleyin.
Erkeğin olduğu çoğu yerde harem enstitüsü oluşturulmuştur.
Enstitüsü mü?
Bir de haremde erkekler kalmıyor, kadınlar kalıyor. Demek kadının olduğu her yerde harem var.
Yani buradan <laughs> nasıl bir bakış açısı bilmiyorum. Sonuçta erkeklerin kurduğu bir...
Ortadan kalkışı haremin iki defa haremin kaldırılmasına çalışılmıştır. Biri 1909 yılındadır.
Ha, İttihatçılar yapıyor o zaman.
Hayır.
1909.
Yani İttihatçılar diyebiliriz ama Sultanahmet'in tahttan indirilmesinden sonra haremi boşaltılır.
İttihatçıların işidir, evet. Hı.
Fakat yerini Sultan Reşat aldığı için o da kendi haremiyle gider, devam eder. Sonra Sultan Vahdettin döneminde sayısı az olmakla beraber harem gene vardır. 1922 Kasım'ının son haftasında harem mensupları, haremdeki kadınlar, akrabası olanlar akrabalarına gönderilir. Evlenmek isteyenlere hemen koca bulunur. Bir iki gün içinde. Hiç kimsesi olmayanlar Çırağan Sarayı'na gönderilir. Pardon, Feriye Sarayı'na gönderilir.
İki.
Kalan dairelere. Şimdiki Galatasaray Üniversitesi işte eski Kabataş Lisesi. Orada günlerce aç kalırlar. Efendim sarayda gidecek hiç yeri olmayan çok yaşlı 20 civarında hanım ki yaşları 70-80 20 civarındaki hanımın Dolmabahçe'de kalmasına müsaade edilir. Fakat 3 Mart 1924'te hilafetin de lağvedilmesinden sonra bu kadıncağızlar nereye verilir? Darülacezeye konulur.
Hmm.
Ve bunlar 1960'lara kadar, pardon 40'lara kadar orada yaşayanlar var. Yüzü bulan şey var.
Sonra haremden çıkartılıp akrabalarına giden veya evlendirilen bazı hanımlar kocaları öldükten, akrabaları öldükten sonra ortada kalıyorlar. Onlar da Darülacezeye gitmişlerdir. Darülacezeye. 1960'ların sonuna kadar orada yaşayıp vefat etmişlerdir. Fakat şurada bir 1922'nin 5 Aralık tarihini taşıyan bir belge getirdim. Çok güleceğiz şimdi.
Hemen haremin dağılmasından sonra.
Evet, yani haremin kaldırılmasından 15 gün sonra. Bir Amerikan gazetesinde bir haber çıkıyor. Diyor ki 3 Aralık 1922'de Associated Press Ajansı vermiş bu haberi.
Şöyle ekrana tut.
Şöyle tutalım efendim, diyor ki, bir okur musunuz?
Constantinople, December 3rd. By the Associated Press, Rafet Pasha trying to find husbands for 150 members of the foreign sultan's harem. Former.
Hepsini değil yani ne diyor?
Şimdi eski sultanın 150 tane haremindeki kadına eş bulmak istiyorlar.
Ha şimdi Refet Paşa efendim bir açıklama yaptı diyor bu Associated Press. Pazarlık usulüyle haremdeki kadınlara koca bulunacak diyor.
Refet Paşa'nın o dönemdeki görevini de söyledi.
Refet Paşa, Refet Bele, İstanbul'un ikinci fatihi denir. Efendim 30 Ağustos zaferinden sonra İstanbul'a Ankara'nın temsilcisi, askeri temsilcisi olarak gelen meşhur generalimizdir. Haber bu.
Yaşları 17 ila 35 arasında ve hepsi de parasız pulsuz.
35 arasında, evet, evet, kuruşsuz yani.
Penniless. Kuruşsuz, meteliksiz.
Çulsuz.
Meteliksiz. Bunlar diyor, pazarlık usulüyle bu karılara koca bulunacak diyor. Onun üzerine 5 Aralık 1922 tarihinde 23 yaşındaki Francis Morris, şöyle gösterelim arkadaşlar, ve 24 yaşındaki Malcolm Fredericks isimli iki Amerikalı genç, Pensilvanya'da oturuyormuş bunlar. Refet Paşa'ya bir mektup göndermişler.
Üniversite öğrencisi.
Mektubun zarfı da şu. The Honorable Refet Paşa. Saygıdeğer Refet Paşa, Sultan'ın sarayında, İmparatorluk sarayında diyor, Konstantinopol.
Tekfur Dağı mı diyor yukarıda?
Yani Tekfurdağ.
Tekirdağ mı? Üstte Osmanlıca olarak.
Tekfurdağ diyor, evet.
Tekirdağ, evet.
Herhalde oraya gitti paşa.
Hmm.
Dersaadettin Refet Paşa Hazretleri demiş buraya.
Hmm.
Paşa'ya böyle bir mektup göndermişler bu çocuklar. Diyorlar ki bu haremdeki kızlardan iki tanesine talibiz. Kaç para istiyorsunuz? Parasıyla alacağız. Pazarlık edelim. Sonunda enteresan bir şey var. Eğer memnun kalmazlarsa parayı iadeye hazırız diyorlar.
Harç şeylerimize. Kadına da vereceğiz para diyor.
Kendilerine nasıl tarif ediyorlar?
Biz işte iki genciz diyorlar.
İki üniversite öğrencisiyiz.
Üniversite öğrencisi. Şimdi efendim 22'de bunlar 23 yaşında ve 24 yaşında. Demek ki 1899-1900 doğumlu.
Evet.
Bunları ben çok aradım biliyor musun? Şu şeyin Malcolm Fredericks'in kızını buldum.
Hmm.
84 yaşında.
Pennsylvania'da mı buldunuz?
Mesela aynı yerde oturuyorlar hala.
Aynı.
Şurada adresten hareket ettik. Ben arkadaşlardan rica ettim.
İnanmıyorum.
Şuradan. State College Avenue'de bulduk. Aa dedi babam bize anlatırdı falan diye mail attı kadın. Torunu yazmış.
Ne olmuş?
90'larda ölmüş. Çok yaşamış adam. 90 küsur yaşında ölmüş. Keşke sağ olsaydı. Yani haremi biraz ayıp bir şekilde tasfiye etmişiz.
Tasfiye etti.
Yani pazarlık usulüyle elimizde iyi mallarımız var. 17-35 arasında. Bunlar 5 parasız kaç para veriyorsunuz diye. Amerikalı iki velet de biz bunlara talibiz diye mektup şey yapmış. Bu biraz ayıp.
Biz genç ve yakışıklıyız.
Ve şuradaki lisan çok önemli. Diyorlar ki kızlar
Bir okur musunuz müzikal İngilizcenizi?
Mektup okusunlar.
Ama ne olur gelmeyin kendinizi.
Tabii.
Tabii. Daha hafif şey.
ne gel?
Ben demiyorum öyle diyorlar.
Çok ayıp ediyorsunuz.
Niye geriyor diyorlar.
Yani ne germesi, normal okuyorum, Allah Allah. Yani
Bakın gelmiyormuş arkadaşlar. Duydunuz değil mi? Normal okuyormuş. Evet.
ha, şu bölümü çok enteresan. They have matchless complexions, dark eyes and long chestnut colored hair. Yani bu reklam şey gibi. Yani çok güzel tenleri, koyu gözleri ve uzun <laughs> kestane rengi saçları var.
Yes.
All of them are very religious, faithful and affectionate. Hepsi çok dinlerine bağlı, itaatkar ve sevecen.
Siz asıl şunu okuyun. Şu çocukların mektubunu okuyun.
Onlara yardım edin yoksa açlıktan ölecekler. Dile bakın.
Evet. Başka mektup.
Ben yalnız bu haberin doğru olduğuna inanmıyorum.
Nasıl bu haberin?
AP uçmuş olabilir.
Abartılı.
Çünkü Refet Paşa kalkacak da elimizde iyi kızlar var. Bunlar
İstanbul'daki dedikodulara haber etmiş olabilir.
evet bağlıdırlar, şudurlar, budurlar. Şey yaşları şudur. Kaç para verirsiniz diye Refet böyle böyle bir şey söylemez.
Aslında bak böyle başka mektuplar da vardır. Bunun nasıl elimize nasıl geçti?
Kesin vardır yani sadece.
Dur bir dakika. Şunu bir okur musunuz? Asıl bu. Bu talep mektubu sevgili seyirciler. Biz bu kızlara talibiz diyor. Parayı da iade ederiz diyorlar sonra. Evet.
Dear Sir, the enclosed newspaper clipping in a measure speaks for itself.
Ama tercüme edin lütfen.
Sevgili Monsieur, sizin işte gazete klibiniz aslında her şeyi söylüyor, küpürünüz her şeyi söylüyor.
Kupürünüz yani, evet.
If it is in any way the truth, eğer doğruysa, the two young men whose signatures appear below would, burada imzalayan iki genç
Bu şeyi imzalayan iki genç.
Very much would like very much to obtain more details concerning the matter. Yani doğruysa bu iki genç bununla ilgili detayları çok merak ediyorlar, istiyorlar. We're college students at the Pennsylvania State College. Pennsylvania Eyaleti Koleji'nde öğrenciyiz. And would in every manner be willing to marry two of the girls from the former Sultan's harem. Ve her koşulda eski sultanın iki kızıyla evlenmeyi diliyoruz. The ages of the girls should be about 18 years.
Ama kız dediğin şey, haremdeki kızlar.
Haremdeki harem kızları.
Haremdeki kız.
Hı.
Bir de bunu da söylüyor. Kızların yaşı 18 yaşı civarında olmasını istiyoruz.
Büyük olmasın yani.
Evet, yani bir de 22-23 yaşındalar ya bunlar.
Hı.
Evet.
We have studied Turkey, ne iğrenç bir cümle. Biz Türkiye'yi çalıştık. And conditions in the East quite attentively.
Hı hı.
Türkiye'deki kondisyon, durumları ve Türk tarihini çalıştık.
Şartları.
And believe we could make two good girls happy and comfortable.
Kızları rahat ve iyi şekilde yaşatırız diyor. İki kızı diyor.
If our request is in any way considered, eğer bizim isteğimiz
Nazar itibarı alınırsa.
alınırsa, we would desire to correspond further and exchange, herhalde şu belli olmuyor, correspondence ya da işte bilgi.
Philadelphia galiba o.
Affectionately yours.
Evet. Yani şeyle diyor.
Ne kadar, kim bilir kaç tane genç adam batıda böyle buradaki kestane, uzun kestane saçlı, koyu gözlü kızları hayal ederek yüzlerce mektup gelmiştir eminim bu haberden
Şu. Evet.
Evet, tabii.
sonra.
Evet.
Bu mektup da çok ilginç bir şekilde elimize geçti.
Bu. Bir ara vereceğiz. Aradan sonra.
<laughs> Söyleriz abi.
Efendim, evet. Haremdeki son pazarlama iddiasının belgesini gördük.
Sonra asıl şeyi anlatın. O adam
Ben dediğim gibi hiç böyle bir Refet Paşa'nın böyle bir şey yapacağına ihtimal vermiyorum. Zaten bir dakika yahu haberde haber var.
Refet Paşa diyor ya.
var.
Evet, Refet Paşa trying to find husbands.
Başında söylüyor.
Haremdeki eski sultanın haremindeki 150 civarındaki kıza, buna 17 ile 35 yaş arasında 5 parasızdır hepsi. Efendim bir koca bul, koca bul, to find husband.
Kurtarın, para verin.
Husbands, koca bulmak istiyor diyor.
Yaz.
Palavradır. Evet efendim. Bir Elizabeth der misiniz bunun üstüne? Bari sen bir tokat de.
Tokat diyeceğiz zaten biraz sonra.
Ha.
Biliyorsunuz.
Bakın tokat dedi, bir Elizabeth deyin de ara verelim.
Bu belgeler Tokat'ta bulundu.
Evet.
Öyle mi?
Tabii. Bir arkadaştan çıktı tesadüfen yani.
Nasıl? Allah.
Kızlar Tokat'a gitmiş.